Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Filistin'de şehit sayısı yüz kırk beşe yükseldi. Gazze'deki Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre on Mayıs'tan bu yana İsrail'in Gazze saldırılarında kırk biri çocuk, yirmi üçü kadın, yüz kırk beş Filistinli hayatını kaybetti. bin yüz kişi de yaralandı. İsrail işgali altındaki Doğu Kudüs'te yer alan Şeyh Cerrah Mahallesi ve Mescid-i Aksa'da Ramazan'ın başından itibaren devam eden gerginlik, yedi Mayıs'ta İsrail polisinin Filistinlilere plastik mermi ve ses bombalarıyla müdahale etmesiyle tırmanmaya başladı. İsrail polisinin Doğu Kudüs'ün farklı bölgelerinde Filistinlilere yönelik müdahalelerinin şiddetinin artması üzerine Gazze şeridindeki Filistinli direniş grupları İsrail polisinin Mescid-i Aksa ve Şeyh Cerrah Mahallesi'nden çekilmesi için on Mayıs yerel saatle on sekize kadar süre tanıdı. Çekilmenin olmaması üzerine Filistinli direniş grupları İsrail'e çok sayıda roket fırlattı. Bunun üzerine İsrail ordusu Gazze şeridine yönelik Surların Muhafızı adıyla askeri operasyon başlattı. Gazze'de Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre İsrail'in Gazze şeridinde düzenlediği saldırılarda on Mayıs'tan bu yana kırk biri çocuk, yirmi üçü kadın, yüz kırk beş kişi hayatını kaybetti. Yaralı sayısı ise dokuz yüze ulaştı.